Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızla beraber, sorularla beraber, canlı yayınımıza gelecek sorularla beraber programımızı tamamlıyor olacağız. Hemen yayın öncesi sorularımızla başlıyoruz ve ilk sorumuz Instagram'dan bir takipçimizden gelen soru. O da şu şekilde. Cincinnati Üniversitesi'nden Master of Science in IT bölümüne kabul aldım. Türkiye'de vizeler kapalı olduğu için B1 ve B2 vizemle Amerika'ya gelip F1 vizesine başvuru yapabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii takipçimizin burada kastettiği durum, tabii Amerika'dan bir okula kabul almış durumda. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğundan vize randevusu alamadığı için Amerika içinde statü değişikliği yapma durumunu sormakta. Tabii eğer Amerika'ya gezme amacıyla geliyorsa ve gezme ile ilgili planları tamamlandıktan sonra burada statü değişikliği için adım atması mümkün olabilir. Sadece bilmesi gereken bir nokta bu takipçimizin, Amerika'daki bu tip statü değişiklikleri hemen onay almayabiliyor, aylar sürebilir. Dolayısıyla gün sonunda burada da bekleme durumu söz konusu olabilir. O açıdan buna göre karar verip gelmesini tavsiye ederim. Yoksa tabii ki statü değişikliği yapılma durumu mümkün olabilen bir şey. Sadece beklemesi gerekebilir ve bundan dolayı da dikkatli olmasında, hani buna göre kararını vermesinde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yazar ve eğitim bilimcisiyim. Türkiye'de yayınlanmış 11 kitabım var. Yeteneğe bağlı verilen EB1 vizesi için Green Card için başvuru şansım olur mu diyor takipçimiz. Şimdi tabii ki sizin bir yazar ve eğitimci oluyor olmanız ve yayınlarınızın oluyor olması tabii ki EB1 kategorisi için değerlendirmenize imkan verebilir. Ama burada sadece yayınlarınızın olması yeterli değil. Aynı anda da sizin hakkınızda haberlerin çıkması, röportajların olması, ödül almanız ya da yaptığınız yayınların çok iyi bir derece alması ya da bilinirliği gibi durumlar önemli olacaktır. Dolayısıyla sadece yayınlarınızın olması değil ama yayınlarınızdan dolayı da tanınmış olmanız ve bilinmeniz, yayınlarınıza atıf yapılması bu tip durumlarda oluşuyorsa evet, o zaman EB1 durumu için değerlendirilmesi mümkün olabilir durumunuz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Daha önce Amerika'da J1 Research Scholar kategorisinde 2 sene çalıştım ve 2018'de o program bitmeden birkaç hafta önce 2 yıl kuralını No Objection Letter ile kaldırdım.
Ancak kaldırmama rağmen sonrasında Türkiye'ye döndüm. O tarihten beri Türkiye'deyim. Bu sene benzer bir programa yine C1 Research Scholar ile kabul edildim ve bu program Temmuz 2021'de başlayacak. Bu yeni başlayacağım program için verilecek olan C1 vizesi için yine işe başladıktan sonra No Objection ile waiver başvurusunu yapmak istiyorum. Daha önce aynı yöntemiyle waiver almış olmam bu başvuruyu olumsuz etkiler mi diye merak ediyorum. Tekrar No Objection ile waiver başvurusu yaptığımda önceki waiver işimi zorlaştırır mı ya da aksine kolaylaştırır mı ya da bir etkisi olmaz mı diye merak ediyorum diyor takipçimiz. Şimdi siz zaten yeni bir C1 vizesi alacağınız için tekrardan 2 yıl kuralına tabi olacaksınız. Dolayısıyla artık önceden aldığınız waiver'ın çok bir önemi kalmayacak. Yeni bir waiver alma adımını atmanız gerekecek ve yeni waiver'ı alırken de önemli olan bu şu anki tabi olacağınız C1 vizesini waive edebilme durumunuz. Dolayısıyla daha önceki C1'in waive edilmesi şu anki waiver'ı herhangi bir şekilde etkilemeyecek. Dolayısıyla siz gerekli başvurunuzu yapabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika içinden E2 statüsünde başvuran 21 yaş altı çocuk Türkiye'deki ailesine de vize alabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Yani eğer kişi E2 statüsünü alıyorsa E2 statüsünü ancak eş ve çocuklarına, 21 yaşın altında çocuklarına verebilecek. Dolayısıyla anne ya da babasına E2 statüsü vermesi mümkün olmayacak. Dolayısıyla bahsettiğiniz durumda olan bir kişi E2 vizesini ya da statüsünü alabildiyse ya da alabiliyorsa aldıktan sonra ancak eşi varsa eşine ve 21 yaşın altında çocukları varsa onlara alabilecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. EB3 vizesiyle Amerika vatandaşı olan amcam vasıfsız işçi olarak bana başvuru yapabilir mi? İngilizcem hiç yok denecek kadar az diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Sonuçta Amerikan vatandaşı olan bir kişi, bu durumda amcanız, sizi çalışmak için alması mümkün olmayacak. Yani eğer Amerika'da bir firma size başvuru yapacaksa bu ayrı bir nokta. Bir vasıf gerektirmeyen işte çalışmanız için gerekli adımlar atılabilir. Ama bu amcanız üzerinden söz konusu olmayacak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık. Bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz ama önce genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da şu şekilde. Biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplarıyla siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz.
Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz. Hızlı ilerleyeceğiz biraz. Bugünkü programımız biraz kısıtlı olacak. O açıdan sizler takipçilerden gelen sorulara hızlı cevap vereceğim. Eğer kalan sorular olursa bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden ilerleyeceğim. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soruyla başlıyorum. O da şu şekilde. Yatırımcı vizesiyle bir iş yerine ortak olununca en az yüzde kaç hisseye ortak olmamız gerekiyor diyor takipçimiz. Şimdi eğer E2 vizesi almayı hedefliyorsanız, yani yatırımcı vizesine başvuru yapacaksanız o zaman alacağınız şirketteki hisse değeri sayısının en az %50 olması gerekecek. Dolayısıyla en az %50 hisse payına sizin sahip oluyor olmanız gerekecek ki E2 yatırımcı vizesi başvurusu yapabilin. Eğer %50'nin altında kalıyorsa payınız maalesef bu sefer başvuru yapmanız mümkün olmayacak diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Geçici çalışma vizesiyle Green Card alınır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi geçici çalışma vizesiyle Green Card almanız mümkün değil. Önemli olan Green Card alabiliyorsanız bir başvurunun ya da sponsorluğun oluşuyor olması. Bunlar olduğu sürece tabii ki siz gerekli şekilde adım atabilirsiniz. Yoksa tabii ki maalesef sadece geçici çalışma izni vizesi alıyorsanız diye almanız mümkün değil. Ama geçici çalışma vizesi için size sponsor olan firma sizin Green Card'ınız için de size sponsor oluyorsa onun üzerinden ilerlemek mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sığınma talebimiz kabul olduktan sonra devlet bize bir süreliğine bakar mı? Çalışma izni çıkana kadar paramız yoksa yardım verilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Sonuçta siz tabii ki gerekli sığınma başvurularını yaptıktan sonra çalışma izni almanız hakkınız olacak. Bu arada finansal anlamda zorluk yaşıyorsanız tabii ki bulunduğunuz eyaletteki federal hükümetin imkanlarına ya da eyaletin imkanlarına ya da derneklerin imkanlarına bakmanız lazım. Belli ölçüde belli bir para yardım yapma durumları olabiliyor ama biliyorsunuz burası çok sosyal bir devlet olmadığı için bu noktada çok fazla bir yardım beklemeyin. Ama tabii ki eğer finansal anlamda desteğe ihtiyacınız varsa bu noktada sizin durumunuzda bulunanların destek alabileceği o durumlar söz konusu olabiliyor ama buna bakmanızda fayda var. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye doğumluyum fakat Türk vatandaşlığım yok. Bulgaristan vatandaşıyım. Annem babam Bulgaristan doğumlu. Green Card'a Bulgaristan kotasından başvuru yapabilir miyim diyor takipçimiz. Green Card çekilişi başvurularında hedef asıl dikkate alınan nokta sizin hangi ülke doğumlu olduğunuz aslındadır. Dolayısıyla sizin doğduğunuz ülkedeki Ülkedeki kotaya göre ilerleyeceksiniz. Dolayısıyla ancak bu şekilde ilerlenebilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Firması olan arkadaşım Türkiye'den yatırım yoluyla şirket kurup yönetici olarak beni işe alıp orada çalıştırmayı düşünüyor. Bu mümkün mü diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii ki mümkün olabilir bu. Eğer Türkiye'de bir anladığım kadarıyla şirketi olan arkadaşınızın Amerika'ya yatırım yapıp şirket kurmayı planlıyorsa tabii ki sizi yönetici olarak tayin edebilir. Eğer bu noktada siz hatta Türkiye'deki firmasına arkadaşınızın girip çalışmaya şimdiden başlarsanız bir yıl sonra şirketler arası transfer adımını atmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da şirket kuran biri orada oturma izni alabiliyor mu? Bir de açtığı şirket en az kaç dolar ciro yapması gerekiyor orada kalabilmesi için diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii Amerika'da şirket kuran biri yaptığı yatırıma göre tabii Amerika'da oturum izni alabilir. Eğer yatırımcı vizelerine bakacaksa bunlardan dolayı burada kalabilir ya da çok yüksek bir yatırım yapacaksa Green Card yani oturumada gitmesi mümkün olabilir. Burada önemli olan nokta bir, yatırım ne kadar yapacaktır? Eğer yatırım yapıyorsa, yatırımcı vizesi alacaksa bu önemli olan nokta. Ya da ticaret yapacaksa E1 vizesi alması mümkün olabilir. Dolayısıyla bu noktada da ticari hacmi önemli olacaktır. O açıdan eğer yapacağı yatırım ise ve yatırım miktarında minimum bir rakam söz konusu değil, şirketin cirosunun en az şu kadar olması gibi bir şart söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da öğrenciyken şirket kurabilir veya yatırım yapabilir miyiz diye takipçimiz soruyor Amazon ya da eBay üzerinden. Şimdi şunu anlamak lazım. Tabii siz Amerika'da öğrenci statüsüyle bulunurken şirket kurabilirsiniz. Bunda bir engel yok. Yatırım da yapabilirsiniz ve dolayısıyla şirketiniz aktif bir şekilde ilerleyebilir. Bu noktada herhangi bir problem söz konusu değil. Önemli olan siz o firmanızda çalışamayacaksınız. Ta ki biliyorsunuz oturum alana kadar deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biz Green Card'lıyız. Haziran'ın ilk haftası Amerika'ya geleceğiz. Bu dönemde aşı kartı istiyorlar mı diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, şu aşamada herhangi bir aşı kartı istenmiyor ama aşı kartlarınız varsa tabii ki yanınızda getirebilirsiniz. Ha, yoksa şu an biliyorsunuz uçuşlarda tek istenilen Covid testini yapıyor olmanız. Bu testi yaptığınız sürece uçuşlar mümkün. Tabii ne kadar süre sonra aşı şartı aranır bunu bekleyip hep beraber göreceğiz.
Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Dil okuluyla Amerika'ya geldim. En kolay nasıl kalırım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz zaten şu an Amerika'da öğrenci statüsüyle bulunuyorsunuz. Dolayısıyla eğitiminizi devam ettirdiğiniz sürece burada kalabilirsiniz. Bunun dışında da eğer tabii ki farklı bir durumlar olacaksa, bir şirketse sponsor olacaksa ya da bir ailevi bir başvuru olacaksa bunların üzerinden tabii ki kalma durumunun ayrı ve detaylı değerlendirilmesi gerekecek. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Aynı banka hesabından iki kişiye F1 için sponsor gösterilebilir mi diyor takipçimiz. Şimdi eğer burada kastettiğiniz iki kişinin de finansal durumunu, yani masrafını karşılayacak kadar finansal bir para varsa o hesapta tabii gösterilebilir. Yani dolayısıyla iki kişinin de harcamalarını ya da I-20'de gerektirilen finansal durumunu karşılayacak toplam rakam varsa tabii ki o zaman aynı banka hesabı tabii sponsor olarak gösterilebilir. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Tur ile turist vizesi çıkması olasılığı daha mı yüksektir diyor takipçimiz. Şimdi bu duruma göre değişecek ama tabii ki sonuçta sizin planlarınız olduğunu gösteren bir durumsa bu ve dolayısıyla planlarınızdan dolayı Amerika'da geldiğinizde ne yapacağınızı gösterme noktasında önemi olacaksa tabii ki tur mantıklı olabilir ama yoksa şart değildir diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir Facebook takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sahibi olarak Türkiye'ye gidilirse ne kadar sürede bir Amerika'ya gelinip ne kadar süre kalınmalıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada şunu anlamak lazım. Eğer Green Card sahibiyseniz Amerika'da yaşıyor olmanız lazım. Amerika dışında çok fazla kalmamanızı bu noktada tavsiye ediyoruz. En fazla 6 ayı geçirmeden ülke dışında tekrar Amerika'ya giriş yapılmasında fayda var. Tabii her 6 ayda bir yapacağınız giriş çıkışlar bir süre sonra görevlilerin dikkatini çekebilir ve sizin burada aslında yaşamadığınızı söyleyebilirler. Dolayısıyla eğer mümkünse burada 2-3-4 ay orada kalıp 3-4 ay Amerika'da kalabilirsiniz. Bu şekilde bir bölmeyle aslında çok rahat bir şekilde ilerlemeniz mümkün olabilir diye düşünüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. E2 vizesi için LLC şirketi kurma konusunda yardımcı oluyor musunuz ya da önerebileceğiniz bir muhasebe şirketi var mı diye takipçimiz bize soruyor. Tabii bu konularda yani E2 vizesi adımını atarken gerekli şirket kuruluşunu avukatla ve muhasebe firmalarıyla yapmanız mümkün. Bu noktada bizim ofisimizle de irtibata geçebilirsiniz. Gerekli çalışmaları yapmanız mümkün olacaktır.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card mülakatında başvuruları Türkiye'de açılmaz ise Amerika'ya gidip tercüman ile Amerika'da mülakata girilebilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Evet, eğer Amerika'da bulunduğunuz bir süreçte burada gerekli Green Card başvurularını göçmenlik dairesinde yapabiliyorsanız burada gerekli başvurular yapılması mümkün olacaktır. Ve bu noktada tabii ki görüşmede tercüman ihtiyacını ya görevliler oradaki sağlıyor olacaklar ya da bir tercüman yanınızda götürmeniz gerekecek. Bu da tabii randevu tarihi verildiğindeki talimatlara uygun bir şekilde olacak. Dolayısıyla evet, tercümanla görüşmeye girilmesi mümkün deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eş durumundan Green Card vize görüşmesinde hesapta para istenilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Yok, eğer eş üzerinden size başvuru yapılıyorsa ve siz gerekli şekilde Green Card adımlarını atıyorsanız bu noktada sizin banka hesabınızda belli bir para gösterilmesi gerekmiyor. Burada zaten eş başvurusu yapıldığı için yeterli finansal durumun olduğunu gösterilmesi gerekecek. Dolayısıyla bu finansal durum üzerinden ilerlemeniz yeterli olacağı için ekstra bir finansal durum yani göstermeniz gerekmiyor. Dolayısıyla eşiniz ya da ek bir sponsor size finansal anlamda sponsor olacağı için başka bir şey gerekmeyecektir diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlıyoruz. Kalan sorularla bir dahaki programımızda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. YouTube takipçilerimizin bizim canlı yayın videomuzu beğeniyor olmaları ve yorum yapıyor olmaları bizim için değerli. Bu arada tabii ki sosyal medyadaki diğer takipçilerimiz de bize ulaşabilirler. Bu noktada ulaşmalarında bir problem yok. Ben bir soru alacağım. Görünen Clubhouse'dan bir takipçimiz var. Hızlıca onun sorusunu almaya çalışayım.
Merhabalar.
Merhaba Furkan Bey, hoş geldiniz. Sorunuzu alalım.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Abi ben şimdi 10 Ekim'de New York'a gelmiştim. Dil okulu için de daha sonra şu an Massachusetts'teyim. 5 yıllık vizem vardı. Yanlışlıkla kuru temizlemeye attık pasaportumu. Her şey okey. Yalnız sadece pasaport numaramın vize sayfasındaki alt tarafta pasaportun olduğu yerde ufak bir çiziklik var. Yani o tam görünmüyor. Bir problem olur mu bununla alakalı, nereye başvurmam lazım? Avukatlık bir durum var mı? Onu soracaktım.
Yok, avukatlık bir durum yok. Yani Amerikan konsolosluğuna ulaşabilirsin. İstersen bir kopyasını çekip dersin böyle böyle bir kaza yaşadım burada. Yani öğrenciyim. Bu sizce uygun mudur seyahat için diye sorabilirsin. Başka soracağım bir yer olmayacak çünkü ya da hava yolları olabilir soracağın. Hani kabul edecekler mi bunu uçuş sırasında. O açıdan başka bir yere sorma durumu mümkün değil. Eğer pasaport hala kullanılabilecek durumda mı pasaportun?
Evet, kullanılabilir.
O zaman sıkıntı olmayabilir.
Şey, tam problem.
Yani belki dediğim gibi eğer hava yolları ya da görevlilere sorabilirsin ya da konsolosluğa sorabilirsin. Bu noktada ne tavsiye edeceklerini. En mantıklı o şekilde olur. Yoksa biliyorsun uçarak deneyip görmen lazım ne olacağını ama tabii o da bir risk oluşabilir. O açıdan konsolosluğa sormanı tavsiye ederim.
Anladım. Amerikan konsolosluğu mu yoksa Türkiye mi?
Tabii. Hayır, Türkiye'deki Amerikan konsolosluğu nereden aldıysan vizeyi, örnek veriyorum İstanbul'sa direkt onlara bir e-mail atabilirsin.
Ha, anladım.
Ekte de dersin şu anki hali vize sayfasının. Ne düşünüyorsunuz, bu uygun mudur, kullanabilir miyim ben bunu uçuşlarda diye sorun bakalım ne diyorlar size.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır Furkan Bey.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi günler. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımızı kapatıyoruz. Bu noktada tabii Clubhouse'daki takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde YouTube takipçilerimizin bizim canlı yayın videomuzu beğeniyor olup yorum yapmaları değerli. Ve tabii Facebook ve Instagram'daki takipçilerimizin de bizi takip ediyor olmaları, paylaşıyor olmaları değerli bizim için. Hepinize iyi günler ve tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.